Alan uyurken bile o kadar güzel kokuyordu ki.
Çok seviyorum.
Yeni çıkmış. Bu Türkiye'de de vardır diye düşünüyorum. Starbucks'taki kurabiyeye 1000 basar. Yani bu komşu falan kapıyı çalarsa vermemiz lazım yani. Gel alalım biraz. Günaydın. Bugün pazar. Pencereyi açtığımda balkonda birinin kahve içtiğini gördüm tabii doğal olarak. Biz de balkondaki eşyalarımızı salona almıştık. Bu yüzden balkonumuz şu anda boş. Ve hani hep bir balkonumuzun olmasını isteyen birine göre balkonu az kullandık bence havalardan dolayı. O yüzden böyle havalarda minderi dışarı çıkarttık ki bu minderlerimizi de hiç kullanmıyorduk. Çok üzülüyordum. Almıştık, evimize aldığımız ilk eşyalarımızdı İstanbul'da. Böyle minderi attım. Oturdum. Çok hoşuma gitti. <laughs> Yani o kadar güzel bir huzur geldi ki anlatamam yani. Aşırı bir huzurluyum şu an. Yani hava hafif soğuk ama tertemiz. Kimsede ses yok. Artık bundan sonra böyle balkondayım. Bu net. Şimdi dün yaptığım brownie kurabiyeleri yiyeceğim. Alan uyurken bile o kadar güzel kokuyordu ki. İnanamıyorum yani. İnanılmaz bir tarif. Mutlaka deneyin. Koca bir bardak suyumu içtim ve sıra kahvede. Şimdi birazcık keyif yapacağım çünkü saat 9'da, buranın saatiyle 9'da eğitim başlayacak. O yüzden şimdi böyle kısa bir Huzurlu bir an yaşayıp sonra eğitim, sonra hazırlanacağız. Evden çıkmadan bir video çekeceğim. Sonra da buradaki arkadaşlarımızla yemeğe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Zaten bu brownie'leri de onlar için yaptım. Giderken yanımda götürmek için. Böyle şimdi son birkaç gün, kaç dakikanın keyfini çıkaracağım şimdi. Ya çok tatlılar. Joe'nun saçı çok güzel olmuş.
Sinem, do you want to say anything for your family? Çok seviyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Ağlayacağım.
Bugün cuma ve haftalık alışverişimizi yaptık. Kısaca göstermek istiyorum. 1 kiloluk bir patates, mozzarella, dana jambon. Şu yeni çıkmış. Bu Türkiye'de de vardır diye düşünüyorum. Çünkü burada da yeniymiş. Hiç görmemiştim bunu. Şurası da avokado olmuş. Birazdan söyleyeceğim. Patlamış çünkü. Bu yeni krema kapsüllerindenmiş. Bunlar indirimdeydi. Böyle 2 tane aldım. 40 tane kapsül. Maydanoz, bir krema. Şu avokado patlamış gelirken ama bunu yarın sabah yeriz. Hemen ziyan olmadan. Böyle avokado aldım bir sürü. Çünkü bunlar bayağı indirimdeydi ve bayağı çoktu. Güzeldi yani. Sonra şöyle yapsam daha mı az parlar? Sonra bir deniz tuzu ve deniz tuzlu karamelli bir çikolata. Bununla pazar günü bir misafirliğe davetliyiz ve orada güzel bir kurabiye yapmak istiyorum ya da başka bir şey. Onu da kullanacağım. Onunla diye aldım. Böyle incir, bunlar Türkiye'den gelmiş. Domates, paprika biberler, bunları çok seviyorum. Bunlarda da indirim vardı. Normalde 2 tane alıyorduk. Bir tane daha aldım. Çünkü yarın kahvaltıda da yeriz diye düşünüyorum. Çok seviyorum bunları. Mısır, kabak, salatalık, soğan, fine şeker. Yani ne olur ne olmaz lazım olur diye evde bulundurmak için alıyorum. Muz, portakal, badem sütü, Barista serisinden badem sütü aldım. Çünkü bunların kıvamını daha çok beğeniyorum. Hem yulaf lapasına çok güzel oluyor hem de böyle normal içmeye de çok güzel oluyor. Böyle badem sütü sevmiyorsanız ya da denemek istiyorsanız bence Barista'yı deneyebilirsiniz. Çok güzel. Böyle ekstra acılı bir Pul biber, sucuk, organik yumurta, havuç, böyle 4 tane çeri domates ve 2 litrelik bira aldık. Bunu gerçekten seviyoruz. Yine zararsız sayılabilir. %95 ya da %90 zararsız haftalık alışverişimizi bu sefer yumurtayı da unutmayarak <laughs> aldık. Yarın birkaç bir şey daha alacağız. Onları da göstereceğim. Ama şimdilik böyle bayağı yüklü bir alışveriş yaptık ve çok mutluyum şu an. Yine dolabımız doldu. Burada kullandığımız çantalar var. Ben yine şurayı boşalttım. Şimdi buraya hepsini yerleştireceğim. Geçen haftadan kalanlar da böyle yukarıda. Hepsi buraya sığdı. Şimdi hemen dolabı kapatacağım. Bunun içi ne biliyor musun aslında? Tarçınlı karanfille fındık dolgusuyla muz esintisi var içinde. Altını çözemedim. Şuranın ne olduğunu. Ama üstü de çikolata. Böyle değişik bir şey.
Şuradan kırmızı kalemimi alayım. Adı file formatı. Şu pencereyi de
Sayın Başkanım.
Starbucks'ta yediğim. Starbucks'taki kurabiyeye 1000 basar. 1500 basar. Çok iyi olmuş. Eğer bunu yapmak isterseniz tarifinin linkini aşağı bırakacağım. Arda'nın mutfağının tarifi. Böyle bir şey yok. Ama onun dışında ben şöyle yaptım. Bu tarife tuzlu karamelli çikolatayla normal çikolatayı karıştırdım. Bence onu patlatan oldu. İçine bir de ekstradan beyaz çikolata koydum. Sabah olsun. Yiyeceğim bunu. Çok iyi olmuş. Çok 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 iyi olmuş. Ev şu an kafe gibi kokuyor. Camları açtım. Yani bu komşular falan kapıyı çalarsa vermemiz lazım yani. Öyle güzel kokuyor. Evet, son durumumuz böyle.
Şey kokilerden bir tanesi.
Bu arada hiç ses gelmedi biliyor musun? Sıfır.
Dur. Minderleri mi feda ettin?
Yok canım, feda edecek bir şey yok ki. Koyu renkli olanı getir ya da açık yıkarız zaten. Bunu da mı yesek? Ay onun da rengi çok güzel. Ne kadar güzel almıştık ya bunları. Özenerek almıştık.
Ay.
Otur otur.
Ay. Ay bu kadar felaket olmuş.
Boşver, bir şey olmaz.
Bunun altı böyle yapacak hiçbir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok abi. Bak bakalım nasıl olmuş. Hadi.
Yok, çok iyi oldu.
Hı?
Çok iyi.
Bak üzerinde tuz var.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.